Gündemdeki EYT konusuyla beraber aslında kıdem tazminatları da ön plana çıktı. Her ne kadar kişiler emekliliğe odaklansa da bu konunun bir de işverene ve devlete olan bir maliyeti var. Bu da kıdem tazminatı. Devlet olan tarafında devlet kendisi bütçe görüşmesinde buna ilişkin bir kaynak aktarıyor ama özel sektördeki firmalar buna ilişkin bir bütçe ayırmak zorunda. Ama ne kadar bir bütçe açılmak zorunda, bunu açıklayalım isterseniz. Kıdem tazminatı en az bir yıl çalışmayla beraber hak kazanabiliyor ve kıdem tazminatı çalışanın son brüt ücreti kadar ödeniyor. Yani çalışan şu anda asgari ücret aldığını varsayalım. Şu anda asgari ücretin brüt tutarı 6.471 TL. 6.471 TL alan bir kişi bir yıl eğer hak kazandıysa kıdem tazminatını 6.000 lira alıyor. 6.400 lira alıyor. Yine 10 yıl boyunca çalışmayla beraber kıdem tazminatı alacaksa 64.000 lira alacak. Yine 20 yıl çalışmasıyla beraber 128.000 TL civarında bir tutar alacak. Ama burada asgari ücretten daha fazla maaş alıp da EYT kapsamında yine emekli olacak kişiler var. Buna ilişkin de asgari ücret tavanı belirleniyor her asgari ücretle beraber. Bu da şu anda 15.371 TL. O da yine aynı şekilde aynı hesaplamayla bir yıllık çalışmayla beraber 15.371 lira alacak. 10 yıllık çalışmayla beraber 153.000 lira alacak. 20 yıllık çalışmayla beraber 300.000 TL alınacak. Bu kapsamda kıdem tazminatlarının da emekliliğe hak kazanılmasıyla beraber işverenlerce ve devlet tarafından emekli olacak kişilere ödenmesi gerekmekte ama ve kimler emekli olacak ve kimler kıdem tazminatı alabilecek? Bilindiği üzere doğal olarak emeklilik dilekçesi veren kişiler kıdem tazminatı almaya hak kazanacak. Bunun haricinde doğal olmayan yollarda mesela askerlik olacaksa eğer, kişiler askere gidecekse eğer kıdem tazminatı almaya hak kazanıyor. Yine aynı şekilde bayanlar eğer evlendiyse bir yıl içerisinde emeklilik dilekçesi vererek yine aynı şekilde kıdem tazminatı almaya hak kazanıyor. Bir de aynı zamanda brüt tutarı hesaplarken kişilerin almış olduğu net ücret üzerinden almış olduğu belli bazı yardımlar var. Aynı veya nakdi. Bunların tamam brüt ücret hesaplamasına gelecek. Yani kişiler bordrosundaki brüt ücret tutarına bakarak aslında az önce yapmış olduğumuz hesaplamaya göre kıdem tazminatlarını hesaplayabilirler.